Herkese dedim merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir da duyuru diyelim biz buna. Duyuru videosuyla daha karşınızdayım. İşte daha çok istiyorsanız sadece abone olmayı unutmayın. Ne desem, şu anda bilgisayar formatladım yani PES 2016'yı daha yeni yükledim. Daha yeni falan açtım. Daha yeni yükledim, oyunu kurdum işte Steam'den falan filan terminal. Ondan sonra ama kayıtlarımın gittiğini fark ettim. Daha Spor Toto Süper Ligi'ni işte. Her neyse. Onun olduğunu fark edince işte hatta göstereyim şurada. Bunlar oyun kurulum şeyleri. Oynarken dedim PES 15 indireyim. Yok, çalışmadı. Dedim olmadı PES 13 indireyim. O da olmadı. Ondan sonra Snowfall diye oyunlar, her neyse işte. Bu kardeşi ben daha yeni indirdim. Piksel piksel gözükebilir şu, çünkü ekran kartı driver'ını daha yüklemedim. Hatta indirilenler de vardı bu. Ondan sonra işte başlayacağız sizinle belgelerden belki oluşmuş. Şu anda bilgisayar formatla, hatta videolarda çıkmıştır belki. Şu bir tek şurada var. Bunlar var. Bunlar da PES videoları.
Herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PES.
Gördüğünüz gibi PES 2016 videosu bu da. Bunları da atacağım arkadaşlar. 5 bölüm atacağım. Neyse arkadaşlar, durum bildiğiniz gibi. Yani daha yeni kurdum. O yüzden de o seri gidecek ama hani ben format atmadan önce küçük bir yedek almıştım bunları. Hani bakın böyle. Belki Camtasia Recorder bölüm 7 falan var. Ama ilk 4 bölümü atmamış muhakkak. Kalmak gerek var, her neyse. Videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Bu şeyden dolayı çok özür dilerim. Bay bay. Yeni bir analiz videosu gelecek. Hatta sizlere bir müjde, hatta şurada yüklenirse artık, la ilahe illallah Muhammed. Her neyse. Bir müjde daha var. Mesela Hasan Mustafa Sese Gel kanalında şey bilirsiniz, Tantuni Spor. Tantuni, meşhur Tantuni Spor. Biz sizlerle birlikte hani arkadaşlarımızın diline alıştırdığımız ekmek ya da Daily Playr Jeff FC diye bir kulüp kuracağız. Türkiye Ligi'nde değil, Premier Lig'de olacak. Aslında Türkçe yama ihtiyacımız var sadece. Her neyse, bay bay.